Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün eğlenceli sağlamlık testindeyiz arkadaşlar. En sevilen serilerimizden ve bir o kadar da zorlu seri örümcek. <laughs> İleri atlıyor abi. Çok zorlu bir seri biliyorsunuz. Eğlenceli sağlamlık testi. Bugün gene mükemmel bir kim var? Örümcek dön. Ve karşınızda Şımarık Laraki ailesi bizlerle bugün. Şımarık Laraki'yi artık bilmeyen yok. Takipçilerimizin tamamı biliyor diyebilirim. Renkli renkli şımarık Larakilerimiz bugün bizlerle. Hepsine tek tek şöyle görürsünüz. Kırmızısı, sarısı, beyazı var yan tarafta. Güzel güzel Larakilerimiz var bugün. Siz renklere bakın. Bugün eğlenceli sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. Güzel bir seri biliyorsunuz. Bir tane daha sarı var burada ve hepsi gayet güzel gözüküyor. Amacımız arabanın patlamaması ve parkuru bitirebilmemiz ve sağlamlığı bitirebilmemiz ve en sağlam arabaya bakacağız. İlk olarak örümcekle başlıyoruz. Bakalım bugün neler olacak. Sarı Laraki karşınızda. Sizler de favori arabanızı, favori Laraki'nizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sarı Laraki ile başlıyoruz. Şimdi düşüş geldi. Felaket gidiyoruz. Düşüş. Allah abi Allah. Felaket taklalar geliyor yalnız. Abi dikkat et. Toparlaması lazım. Tamam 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 dön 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 dön. Çok iyisin abi. Bir daha döndük. Allah, arka tarafı vurduk. Abi araba gerçekten fena. Allah abi çok fena bir araba gerçekten. Çok dikkat etmesi lazım sadece. Abi çok sıkıntılı. Şu an için devam ediyor. Şimdi wow, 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 wow. Muhteşem bir atlayış geldi. Sarı Laraki'den örümceğin performansını izliyoruz. Yalnız abi araba haşat oldu ya. Kapı kırılacak şimdi abi. Kapı kırılacak, kapatması lazım. Artık ve tamamdır. Abi yalnız araba çok hasar aldı arkadaşlar. Bir park etsin, bakacağız ve en sonda tekrardan bakacağız. Sizler de bu arada yavaş yavaş favori arabanızı belirleyin arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ön taraf felaket kötü. Yanlar fena değil ama arka taraf çok kötü, ön çok kötü. Durum sıkıntılı. Bakacağız. Daha yolumuz var. Daha bir sürü arabamız yarışacak bugün. Şimdi maviler iki izleyeceğiz. Kaptan kullanacak. Eğlenceli sağlamlık testindeyiz bugün arkadaşlar. Şımarık Laraki ailesi bugün bizlerle. Bakıyoruz. Şimdi atlıyor. Felaket gidiyor. Ve tamamdır. Çok iyisin. Devam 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 devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Çarpma. Güzel. Bir takla zamanı. <laughs> Yalnız aşağı düşüp diskalifiye gelebilir söyleyeyim size. Hoppa, çok iyisin ama kötüsün. Allah abi yapma bunu be. Abi yapma bunu ya. Yani yapma bunu artık. Yapma bunu artık. Maalesef ama maalesef arkadaşlar, kaptanın performansı başarısızdı. Gördüğünüz gibi suyun dibini boyladı mavi Laraki ve kaptan. Şimdi isterseniz yeni Laraki ile devam edelim. Karşınızda tekrar bir sarı Laraki izleyeceğiz arkadaşlar. İlk sarı Laraki'miz yani çok fazla hasar almıştı biliyorsunuz. Artık bir Laraki daha bakma zamanı geldi. Bakalım Batman neler yapacak arkadaşlar. Şimdi atlayış geldi ve başlıyoruz. Oo, ne güzel uçuş ama Allah, tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şu an için aşağı doğru gidiyor. Sadece dikkat etmesi lazım. Bir atlayış. Huhu, mükemmelsin. Abi çok iyi gidiyor. Sarı Laraki izliyoruz. Yalnız dikilirse Allah. Allah abi araba aşağı gidebilir. Toparlaması lazım ve tamamdır. Yalnız iyi kurtardı ha. Vallahi iyi kurtardı. Gerçekten iyi kurtardı. Sağ arka tarafta bir hasar durumunu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sağ arkada bir sıkıntı oldu. O kesin. Ona şüphe yok. Ve gerçekten ön taraf yani diğer sarılar ekibe göre biraz daha iyi. Ama yine de ikisinin de durumu çok iyi değil arkadaşlar. Karar vermek çok zor bugün. Diğer arabalara bakmamız lazım öncelikle. Üçüncü mü dördüncü araba geliyor arkadaşlar. Şimdi demirden devam ediyoruz. Şu ana kadar üç Laraki yarıştı. İki tanesi sarı Laraki'ydi. Şımarık Laraki'miz parkuru bitirdiler. Ve hasarlarını gördünüz. Bir tane de mavi Laraki maalesef diskalifiye oldu. Şu an beyaz Laraki'ye bakıyoruz abi. Abi çok erken çakıldık. <laughs> Çok erken çakıldık. Dikkat et, tamamdır. Sıkıntı yok. Dikkat etmesi lazım. Allah. Allah abi felaketsin. Toparlaman lazım artık. Hadi artık göster gücünü. Abi dönüyoruz anca fırıldak gibi döndük. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, çok dönüyor ya. Allah. <laughs> Felaket yalnız bir türlü kurtaramadık abi hala. Gerçekten bir türlü kurtaramadık. Sadece abi dikkat etmemiz lazım artık. Araba çok fazla çarptı arkadaşlar ve ciddi anlamda hasar aldı diyebilirim sizlere. Abi araba gitti resmen ya. Yani araba resmen yani her taraftan inanılmaz hasar aldı. Onu söyleyeyim sizlere. Ciddi anlamda hasar aldı hem de. Ama şu an için yoluna devam ediyor. Bir toparlaması lazım artık ve devam ediyoruz arkadaşlar. Beyazlar iki izliyorsunuz şu an için. Eğlenceli sağlam. Araba yanıyor. Atla arabadan.
Patlayacak o araba kesin ve patladı. Abi ne oluyor böyle? Abi niye araba patladı, yandı durduk yere? Ama abi çok hasar aldı ya. Abi çok hasar aldı araba, dedim size çok hasar aldı bu araba diye. Çok fazla çarptığı için yakıt deposu muhtemelen hasar aldı ve yakıttan dolayı arabada yangın çıktı ve maalesef küle döndü. Bir diskalifiye daha geldi. Şu ana kadar iki sarılar eki dışında parkuru bitirebilen hiçbir şımarıklar eki yok arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bugün biraz sıkıntıda şımarıklar eki ailesi. Şu an Flash'ı izliyoruz. Bir atlayışımız. Güzel. Devam ediyoruz. Bir atlayış daha geldi. Felaket bir gidiş. Dikkat etmesi lazım sadece. Dikkat dikkat dikkat. Dikkat Flash. Flash dikkat et dostum. Sakin. Abi dönüyorsun fırıldak gibi. Ne oluyor böyle? <laughs> Tamam, sakin olman lazım. Hazır mıyız? Şimdi bir atlayış. Oo, yalnız abi ön tarafını fena vurdu. Ben söyleyeyim, buradan <laughs> sıkıntı çıkabilir. Vallahi sıkıntı çıkabilir. Şimdi atlayış geldi. Mükemmel bir uçuş. Gerçekten çok iyi. Gri Larakimiz sanırım parkuru bitirecek. Hatta şöyle söyleyeyim size, yani diğer sarı larakilere göre biraz daha iyi gibi duruyor. Ama bakacağız. Bir park etsin, ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Şu an için devam ediyor performansta. Flash'ın performansını izliyoruz. Bugün Şımarık Laraki ailesi eğlenceli sağlamlık testine katılmıştı. İki sarı Laraki bitirdi. Daha sonra gri sarı Larakimiz. Gri sarı Laraki nedir ya? Abi gri Laraki. Gri sarı Laraki diyorum resmen. Gri Laraki'nin ön tarafında sıkıntı var abi. Ona bir diyecek bir şey yok. Ama yanlar güzel. Yani arka taraf hiç hasar yok. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? İki sarı Laraki'den çok daha sağlam çıktı gri Laraki. Gerçekten güzeldi Flash. Şimdi kaptanla değil Süpermen'le devam <laughs> ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı Laraki ile devam edecek Süpermen bugün. Durumlar biraz iyi olmaya başladı. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani iki sarı Laraki kötüydü. Ama iki de arkadan diskalifiye geldi. Arkasına bir de gri yarıştı. Ve arabanın sağlamlığını gördünüz. Şu an için kırmızı Laraki izliyoruz arkadaşlar. Henüz arabada ciddi anlamda bir hasar gözükmüyor. Bakalım göreceğiz. Şu an için dönüş harika. Aman abi sakin ol bakalım. Sen nesin böyle kırmızı Laraki? Abi çok iyi dönüyor. Düşüşüne bakmamız lazım ve lastik üstü düşüş. İnanılmaz bir sağlamlık diyebilirim. Ve biraz da şans vardı arkadaşlar. Çok fazla çarpmadı biliyorsunuz. Çok çarpmadığı için e tabii ki çok da az hasar almış oldu. Ama tabii bu tamamen kime bağlı? Kullanan kahramana bağlı arkadaşlar. Araba taş gibi. Görüyorsunuz abi. Ne olsun? Arabanın her şeyi çok iyi gözüküyor. Ha, ön tarafta hasarı var mı? E tabii ki var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama şöyle söyleyeyim. Bence kırmızı Laraki günün en sağlamı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Daha sonra gri Laraki geliyor. Şimdi Baldi'ye bakacağız. Baldi dostum nasılsın bakalım? Hem, hem, çok iyiyim çok iyiyim, sen nasılsın bakalım? Vallahi ben deyim Baldi. Dostum dikkat etmen lazım.
Kırmızı Laraki çünkü bu bugün gerçekten iyi bir sağlamlığa sahip Baldi. Yeşil Laraki ile iyi bir iş çıkarman lazım. Yeşil Larakiciler ve Baldiciler, iyi izleyin bakalım burayı. Şimdi ne uçtu ama. <laughs> Çok iyisin. Yalnız Baldi, abi böyle düşersen diskalifiye gelir, söyleyeyim size. Allah abi bu araba nasıl toparlayacak şimdi aşağı giderken? Abi toparlayamayacak, aşağı uçacak kesin. Dikkat etmesi lazım. Yeşil Laraki. Abi bu kadar da şans olamaz ya. Yemin ederim bu kadar şans olamaz. Başka araba olsa kesin uçmuştu aşağı. Mavi Laraki gibi. Ama yeşil Laraki gerçekten mükemmel bir performans gösterdi. Fakat abi kapısı kırıldı. Ön ciddi hasarlı. Arkada az da olsa hasar var. Bana göre Kırmızı Laraki hala günün en sağlamı. Arkadaşlar bunu söyleyebilirim sizlere. Rahat bir şekilde söylüyorum. Kırmızı Laraki günün en sağlamı. Ama henüz bitmiş değil. Daha bir kahraman Recep abi izleyeceğiz. Turuncu Laraki'yi kullanacak Recep abi. Recep abi nasılsın? Le, şşt, vallahi çok iyiyim ha. Şımarık Laraki ailesini çok seviyorum zaten. Bakalım bugün neler yapacağız. Dur bakalım ha, şuradan bir atlayayım aşağı. Lan oğlum neler? Lan bu parkurun adı neydi? Recep abi bilmiyor mu ya? Abi eğlenceli sağlamlık testi işte. Eğlenerek takla ata ata çok eğleniyoruz ya. Allah. <laughs> Sağlamlık testindeyiz Recep abi. Unutma bunu Recep abi. beş yüz kere geldik buraya abi. Biraz dikkat et abi. Dikkat et. Oo, sağ taraftan vurduk. Şu an için turuncu Laraki devam ediyor. Abi çok uçtum be. Sağdan diskalifiye gelebilir mi? Gelmedi abi. Çok güzel abi. Yalnız uçma oradan tekrar. Uçarsan tutamayız arabayı. Abi. Uçarsan tutamayız be Recep abi. Nasıl duracaksın şimdi? Gittik abi. Diskalifiye geldi. Geçmiş olsun. Recep abi de atladı. Arkadaşlar çok belliydi. İlk uçuşunda ben diskalifiye bekledim. Zaten söylemiştim ama Allah'tan yani düştü yolun ortasına. Ama bu sefer maalesef kurtaramadı ve turuncuyla iki diskalifiye oldu arkadaşlar. Durumlar sıkıntıda, onu söyleyeyim sizlere. Yani çok fazla diskalifiye geldi sanki bugün. üç tane mi kaç taneydi? Bakacağız. Şu diğerlerinin yanına bir gidelim. Recep abi. Aha geldik, tamam, sıkıntı yok. beş tane Laraki ailesinin araba bugün parkuru başarıyla bitirdi. üç tane de diskalifiyemiz var. Ama şimdi bunların sağlamlığına bir bakalım. Sarı Laraki'miz yarışmıştı ilk olarak. Ön tarafı çok hasarlı. Yanlar fena değil. Arka çok hasarlı. Bana göre bunu, bugün günün birincisi olamaz arkadaşlar. Çok kötü çünkü. Hemen burada bir sarı Laraki'miz daha var. Ön tarafı diğer sarıya göre biraz daha iyi. Şimdi arkaya bir bakalım. Arka tarafı sağ taraf felaket hasarlı. Bana göre günün birincisi olamaz. Gri'nin arka tarafı çok sağlam, yanlar çok sağlam duruyor abi. Ön tarafın hasarı biraz bana göre fazla geldi arkadaşlar. Yanda da biraz hasar var. Kırmızı harekeye bakalım. Sadece sağ tarafında hasar var gördüğünüz gibi. Arabanın durumu şu an fena değil. Yanlar çok iyi duruyor. Arkadan abi hiç hasar yok ki arabada. Abi vallahi mükemmel. Şu an için devam ediyoruz. Yeşilin arka tarafı çok az hasarlı. Yandan az hasarlı. Ön taraftan Yani hasar bayağı var. Bana sorarsanız bugün ya kırmızı ya gri derdim arkadaşlar ama bana göre kırmızı Laraki günün en sağlam olmaya daha yakın. Sizin favoriniz hangisiydi? Bana göre günün en sağlamı kırmızı Laraki arkadaşlar. Laraki ailesi parkurlara gelmeye devam edecek. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.